Birleşik Krallık Vize veya Göçmenlik Ofisi tarafından belirlenen İngiltere vize ücretleri, başvurulacak İngiltere vize türüne ve İngiltere vize süresine göre değişiklik göstermektedir. İngiltere vize başvurusunda bulunmak ve İngiltere vize ücretinizi ödemek istiyorsanız mutlaka sizin için doğru olan İngiltere vize kategorisine başvuru yaptığınızdan emin olmanız gerekmektedir. Size uygun olmayan vize kategorisinde başvuruda bulunmanız ve ücreti yatırmanız durumunda hem vize başvurunuz olumsuz sonuçlanacak hem de vize başvuru ücretiniz yanacaktır. Bu sebeple vize başvuru işlemlerinizde danışmanlarınızdan yardım almalı, eksiksiz ve doğru şekilde başvuru adımlarını tamamlamalısınız. İngiltere vize ücretleri başvuru yapacağınız ile göre de değişmektedir. Tüm illerde yapılan İngiltere vize başvuru harç ücretleri standarttır. Başvurunuzun İngiltere Konsolosluğu'na iletilmesini sağlayan ve biyometrik verilerinizin alındığı İngiltere Vize Başvuru Merkezi ücretleri farklıdır. İngiltere vize başvurunuzu yapacağınız vize başvuru merkezlerini geçmiş videomuzda sizlerle paylaşmıştık. Randevu alacağınız ve parmak izinizi vereceğiniz başvuru merkeziniz Antalya, Adana ya da İzmir başvuru merkezi olacaksa belirtilen İngiltere vize ücretlerine ek olarak ortalama 80 dolar ödemeniz gerekmektedir. Başvuru ücretleri dolar cinsinden hesaplanmaktadır. Son yapılan değişikliklere göre 2022 yılının ücretleri şu şekildedir. İngiltere Öğrenci Ziyaretçi Vizesi için 140 dolar, İngiltere Uzatılmış Öğrenci Ziyaretçi Vizesi için 250 dolar ve Tier 4 İngiltere Öğrenci Vizesi için 520 dolar başvuru ücreti ödemeniz gerekmektedir.